Şimdi parçalarımızı dikmeye başlayalım. İlk önce burnumuzu dikerek başlıyoruz. Şöyle iki gözün arasına yerleştiriyorum. Şu şekilde sabitleme iğneleri satılıyor. Biraz uzun bu iğneler. Amigurumi malzemeleri satan yerlerde, tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Uzun iğne bunlar. Şu şekilde sabitledim. Şimdi başlıyorum dikmeye. Kardan adamımıza batıyorum. İlmeklerin aralarından dikiyorum. İpin çıktığı yere buradan çıktık. Şimdi burnumuzdan ilmeğe batıyoruz. İlmeğin arasına, sık iğneye. İpimize çıktığımız yere tekrar batıp diğer bir üst sıraya geçiyoruz. Yani diğer dikeceğimiz nokta neresi ise bu burnumuzun hizasında nereye denk geliyorsa oraya. Bir burundan alıyoruz. Bir ipin çıktığı yere batıyoruz. Sonra yandakine geçiyoruz. Artık bunu alıyorum buradan. Burnumuzun hizası nereye denk gelirse oradan dönerek dikiyoruz. Her ilmeği dikiyoruz atlamadan. Şu an benim burada dikmem biraz zorladı.
Bu şekilde dikelim. Ve son ilmeğe geçiyorum. Elinizde nasıl rahat tutarsanız böyle bu şekilde benim gibi döndüre döndüre dikebilirsiniz. Son ilmeği de aldım. Ben şöyle uzaktan bir yerden çıkarıyorum. Şu şekilde gayet güzel oldu. Şimdi burada bunu ipimi sabitleyeceğim. Şöyle iki kere sarıp aynı yere batıyorum. Şöyle kafadan bir yerden çıkıyorum. Zaten şapka takacağı için orada hiçbir şey gözükmeyecek. Tekrar oradan bir tane daha. Yani ipi istediğiniz kadar yürütebilirsiniz. Bu kadar yeterli olacaktır. Bunu burada kestim. Şimdi şapkasını dikelim. Bu arada ben pomponunu diktim. Çok basit. Hemen altından iplerinle düğüm atıyorsunuz. Bunu da ayarlayayım. Şu şekilde yan dikeceğim. Şöyle arkaya gelsin şeyi, bitiş yeri. Şöyle. Bakayım 2, 4, şöyle 5 tane şu gözden yukarı 5 ilmek olsun. Bu şekilde bunu böyle sabitleyeyim buraya. Bu tarafı da şöyle saydım mı 2 gibi, yani şöyle gözün üstünden 2 tane bırakacağız. O şekilde dikeceğiz.
Göz kararı, siz nasıl isterseniz o şekilde ayarlayın. Şuraları da sabitleyeyim. Bir iki yerinden dikerken oynamasın. Şimdi ben çok az göstereceğim nasıl dikeceğimizi. Çok basit zaten. Bütün komple ilmekleri dikmiyorum. Birkaç yerinden yani tutturarak çıkmasını önlemek adına sabitliyorum. Şimdi ilmeğimizi batalım. Şöyle birkaç tane öteden, birkaç ilmek öteden çıkalım. Çıktık. Alttan şapkamızdan bir ilmek alıyoruz. Yanındaki ilmeğe batıyoruz. Alttan tekrar alttaki kafaya da batıp gene tekrardan 2-3 ilmek öteden çıkıyoruz. Şapkanın hizasınca bunu böyle bu şekilde birkaç yerinden dikerek sabitliyoruz. Böyle. Şöyle yakından da göstereyim. Şuradan alttan battık. Sonra yanına batıp kafaya batıyoruz. Kafadan 2-3 ilmek öteye, nereye denk gelirse oradan çıkıyoruz. Aynı şekilde bunu böyle komple dönelim. Sonra kolları dikmeyi göstereyim. Evet arkadaşlar, şapkamızı diktim. Şimdi sıra dallarımızda. Kolları olacak bu şekilde. Ben bir tanesini diktim. Size diğerini göstereyim. Bir küçük parçamız vardı. Bir de uzun parçamız vardı. Şu uzun parçanın yanına küçük parçayı diktim ve bir ağaç dalı elde ettik. İkinciyi ben size göstereceğim nasıl dikildiğini. Sonra gövdemize birleştireceğiz. Zaten sonra da ağzımıza şekil vermek ve düğmelerimizi dikmek kalıyor. Şimdi şu şekilde bir Y şekli veriyoruz. Şöyle.
İpimizi geçirdik iğnemize. Şuradan herhangi bir yerden ilmeğin aralarına batıyoruz. Şu şekilde. Bir uzun parçaya, bir kısa parçaya batıyoruz. Şu şekilde. Battık. İpimiz şu uzun parçada ipimizin olduğu yere batıp bir yan ilmeğe geçiyoruz. Şu şekilde. Sonra kısa parçaya ve gene ipimizin çıktığı yere yan ilmeğe. Bunu böyle dönerek buraya sabitliyoruz. Şekli hiç fark etmez. Biri uzun, biri kısa olabilir. Yani dalların görünümü farklı olabilir. Sonuçta bu ağaç dalı görünümü olacağı için farklı olması bence daha güzel olur. Yani şurası kısa olmuş, uzun olmuş. Nasıl isterseniz öyle dikin. İsterseniz biraz aşağıdan dikin. Bu şekilde bir oradan bir de çıktığımız yerden batıyoruz. Bu şekilde sabitliyoruz. Sonra bu en son kalan, hani dik dik döndük etrafını. En son kalan ipimizi de şöyle ilmeklerin arasından yürütüyorum ben. Şu şekilde boşluklara batalım. Şöyle yürütelim. Sonra kesiyoruz bunu. Bu şekilde. Bu da böyle güzel bir dal parçası oldu. Şimdi bunu kolumuzu gövdemize monte edelim. Gövdemize de dönerek bunu dikeceğiz. Zaten 6 sık iğneydi. 6 tanesini de atlamadan sırayla bir koldan bir gövdeden batarak dikeceğiz. Burada anlamanız için şurada bir arttırma sırası var. O arttırma sırasının olduğu yere şu şekilde altta kalacak arttırma sırası. Şurada bir arttırma sıramız var. O altta kalacak şekilde böyle yan tarafa dikeceğiz onu. Şöyle bir gövdeye batıyoruz, yan tarafa çıkıyoruz.
Bir tane de koldan battık ve ipimizin çıktığı noktaya bir üst sıraya. Koldan gövdede ipin çıktığı yere yana geçiyorum şimdi. Dönerek ilerleyeceğiz ya. Gövde, yani kolumuzun şekli nasılsa ona göre böyle döndüre döndüre devam ediyoruz. Bu şekilde böyle. En son ilmeği de alıyoruz, batıyoruz ve herhangi bir noktadan çıkıyoruz. Sıkıcana ipimizi çekelim. Sonra şurada tekrar düğüm yapıp içinden geçirelim. İlmeklerin arası açılırsa şu şekilde iğnenizin ucuyla düzeltin. Bir tane daha düğüm yapıyorum. Ve çıkıyorum. Umarım anlaşılmıştır. İkinci kolunu da ben dikeyim. Sonra size ağız işlemesini göstereyim. Şu şekilde. Evet, kollarımızı diktik. Ben şimdi ağız işlemesini göstereceğim size. Ben Domino'nun etemin ipleri var. Siyahını kullanıyorum. 8 numara olanı. Genelde kirpik ve ağız işlemelerinde kullanılıyor bu. Ben ağzını işlerken bunu kullanacağım. Eğer elinizde yoksa normal dikiş ipliğini de 2 ya da 4 kat yapıp da yani ağız işlemesi yapabilirsiniz. Ya da normal örgü ipinizin katını ayırarak da yapabilirsiniz. Siyah örgü ipiniz varsa katını ayırıp da yaparsanız o da güzel olur. Şu şekilde burunun hizasından Hemen 2 ilmek yanından çıkıyorum. Bu taraftan battım. Buradan çıktım. Şimdi ipimi bu şekilde burnun bir ilmek altından tekrar buradan 2 ilmek sayıyoruz. Yani göz hizasına. Göz hizasına gelecek. 2 ilmek saydım. Battım ve şu alt sıradan çıktım. Sonra şu şekil verdiğimiz ipi ortada bırakıyoruz ve aynı yere tekrar batıyoruz. Sonra 3 ilmek yanından tekrar çıkıyorum. Şuradan çıktım. Bunu buraya, bu ağzı ipini sabitlemek için yapıyorum. Tekrar bu ip ortada kalacak şekilde çıktığım yere tekrar batıyorum. Aynı yere olsun. Farklı yere batmayın. Şekli bozuk olmasın. Sonra bu battığım ipten aynı noktadan çıkıyorum. Aynı noktadan çıktım ve burada ikisini düğümlüyorum. Bu şekilde düzeltip ağzımız oluştu. Şu şekilde. Bunu burada düğümleyip kesiyorum. Şimdi düğmelerimizi yapalım ve bitsin kardan adamımız. Bu arada atkının pomponlarını da diktim ben. Yani pomponun ucunda iki uzun ip parçası oluyor zaten. Uzun bırakıyorsunuz. Onlarla sabitliyorsunuz istediğiniz yere. Bu kadar basit, düğüm atıyorsunuz. Şimdi siyah ipimiz vardı. Herhangi bir siyah ip. Oyuncakları örmede kullandığımız. Uzun bir parça kestim. Alttan başlıyorum. Eksiltme sıramız var şurada. Göstereyim. Şu eksiltme sıramızdan sıramızı saymıyoruz. Onun üstünden 1, 2, 3 sayıyoruz. Üçüncünün üstündeki sıraya düğmemizi yapıyoruz. Bir düğme. Yani işleme olacak bu. Şöyle ortalayalım. Gözümüzde hiza alalım.
Tabii ben bunu şu an yanlış battım. Tekrar göstereyim. Şuradan olacağı için farklı bir yerden giriyorum. Orada çünkü onu düğümleyeceğiz sonra. Şu şekilde yanından çıkıyorum. Burada istediğiniz şekilde dikiş teknikleriyle bir düğme şekli oluşturabilirsiniz. Ben şu şekilde yatay bir şekilde ilmeklerin üstünü doldurarak devam ediyorum. Gözüme hoş gelene kadar bunu bu şekilde devam edeceğim boyutu. İlkini beraber yapalım. Diğer ikisini ben yapıp sonucunu sizinle paylaşayım, göstereyim. Şu şekilde dolaya dolaya, isterseniz çarpı da yapabilirsiniz. Boşlukları doldurun. İki kat geçin aynı yerden. Boşluklar dolsun. Bu şekilde bir kere daha batıyorum. Ve 4 2 4 ilmek atlıyorum. Ve bir üst sıraya, yani ikinci düğmemize geçiyorum.
Bu şekilde ikinciyi yapayım. İkinciyi buraya. Sonra 4 atlayıp üçüncüyü de buraya yapacağız. Ve bitiriyoruz. Atkımızı takıp geliyoruz.
Evet. Ben düğme görünümlerini yaptım. Şu şekilde. Çok güzel oldular. Tam böyle kardan adama kömür düğme yapmış gibi şekli doğal oldu. Çok hoş oldu. Şimdi atkımızı takalım. Pomponları dediğim gibi ben diktim. Çok güzel oldular. Siz de pompon aparatlarıyla bu şekilde yapabilirsiniz. Çok tatlı oldu.
Çok güzel. Bakar mısınız? Ne kadar tatlı olduk. Örecek olanlara keyifli örgüler diliyorum. Kolay gelsin herkese. Bir sonraki projede daha birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.